Arkadaşlar merhaba, Moda BMW Servisi Özgür Usta ben tekrar. Şimdi aracımız Mini Cooper 1.6 One modeli turbosuz. Bu araç tekleme ve suya yağ karıştırma şikayetiyle geldi servisimize. Gördüğünüz gibi suyun içinde yağ var. Motor aşağı yukarı 3 ay önce bir revizyon yapılmış. Yaptığımız incelemelerde arabanın aşırı hararet gördüğünü ve tekleme sebebinin, bakın şurada yuva çıkması var. Yuva çıkmış. Şu sibabın altında, şu sibabın altında şurada. Bakın. Bir şuna bakın. Bir de buna bakın. Yuva çıkmış. Tekleme sebebi bundan. Diğerlerinde şu an pek bir şey görünmüyor. Tabii söküldüğü zaman daha iyi belli olacak, kapak dağıldığı zaman. Yuva çıkmasından sonra dolayı teklemiyoruz. Zaten bu motorlarda en çok karşılaştığımız olay bu yuvaların düşmesi. O da hararetten ileri geliyor. Şimdi tekleme sebebi bu. Fakat diğer taraftan baktığımızda yağ su karışması, suya yağ karışmasının sebebi de %99 ihtimalle ya motor bloğunda ya da silindir kapağının kendisinde hararetten dolayı bir çatlak oluştuğunu düşünüyoruz. Onun için de motoru komple söküp teste göndereceğiz. Rektifiyede ne olduğu tam olarak ortaya çıkacak. Olası sebeplerden bir tanesi de gördüğünüz gibi çatlak ve yuva çıkması.